Arkadaşlar. Ahmet Hoca'ya bak ne demiş. Bunu kim yazdı? Ahmet Hoca. Bak bu televizyonu kırarım ha. Dur, dur, dur. Televizyonu kırarım ha. Hemen alıyorsun oradan. Dur, dur, dur.
Doğru söylüyor.
Yapma, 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 vurma. Yapma vallahi ya.
Yapma, yapma.
Ne yapıyorsunuz?
Hepinize merhaba, ben Köpekbalığı Colt. Evet, hızlı bir giriş yapayım hemen. Bugün size söz verdiğim gibi ID profilinin nasıl ayarlanacağını, özelleştirileceğini göstereceğim. Evet, burada gördüğünüz gibi benim burada ID profilim farklı, yani daha özel diğer profillere göre. Siz de bunu istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Size bir site göstereceğim. Brawl Stars'ın sitesi. Oradan böyle kendinize bir ID profili yapabilirsiniz. Hemen uzatmadan o zaman geçelim. Evet, şu an ekranda gördüğünüz yazıyı yazıyorsunuz Google'a ve aratıyorsunuz. Sizi de direkt siteye atacaktır zaten. Evet, şu an siteye giriş yapıyorum. Yüklenirse. Evet, bakın burada rastgele seçebiliyoruz. Burada böyle ben tıkladıkça rastgele avatarlar geliyor. Ve bunları biz ayarlayabiliyoruz kendimiz. Mesela buradan gözü kapatabiliyoruz.
Açabiliyoruz. Buradan kafa, göz, ağız, saç, efekt, el, aksesuar, kaş, sakal, yüz aksesuarı, küpe, kulak, arka plan diye
seçeneklerimiz var. Buradan köşeden ID'mizi bağlarsak rozeti hemen kaydediyor ve istediğimiz zaman takabiliyoruz. Mesela ben bir tane ayarlayayım hemen. Bunu açayım. Mesela saçı ayarlayalım. Yani gördüğünüz gibi böyle garip avatarlar yapabiliyorsunuz. Buradan seçeneklerimiz de var. Kafa seçenekleri böyle. İstediğiniz gibi yapabiliyorsunuz. ID'nizi bağlarsınız ve bunu yaparsınız anında. İstediğiniz gibi. Evet, ekranı çevirdim, böyle oldu. Böyle de gözüküyor. Evet, tekrar söylüyorum sitenin adını. Brawl Stars Pin Maker. Yani Google'a pinmaker.supercell.com yazarsanız bu siteye ulaşabilirsiniz. ID'nizi bağlamayı unutmayın. Yani tabi Brawl Stars hesabınız ID'ye bağlıysa.
Yani bunları yaptıktan sonra siz de benim gibi böyle güzel bir profil kazanabilirsiniz. Yani tabii ki buradan ayarlamanız gerekiyor. Evet, fazla uzatmayayım ben. <laughs> Evet, bugünlük benden bu kadar olsun. Köpekbalığı Colt'tan size bu kadar. Görüşürüz.